Merhaba arkadaşlar. Bugün Memecoin inceleme serimizde C O K'a bakıyoruz. C O K'ta da güzel bir fırsat olabilir diye düşünüyorum. Şöyle meme coin'lere baktığımız zaman şu an piyasayı yapay zeka ve meme coin'ler domine etmiş durumda. Bunlar arasında da C O K birkaç farklı özelliğiyle ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi AVAX üzerinde, Avalanche üzerinde çalışan bir meme coin olması ve AVAX'ın bu meme coin üzerine yatırım yapması. Yani AVAX Vakfı meme coin üzerine, C O K coin üzerine ve birkaç coin'e daha yatırım yaptığını belirtti. Dolayısıyla AVAX bu işi önemsiyor. Ağın üzerine bu coin ile insan çekmeye çalışacaklar. Ve şöyle baktığımız zamanda da Avalanche Solana'nın epey bir gerisinde kaldı fiyat aksiyon olarak. Solana'yı yakalamak için genellikle Solana'yı takip eden hareketler yapıyor ve C O K da AVAX'ın şu an asıl meme coin'i, topluluk coin'i diyebiliriz. Bu açıdan çok avantajlı bir durumda olduğunu söylemek mümkün. Meme coin'lerde önemli olan özelliklerden bir tanesi buradaki maksimum arz, dolaşan arz, toplam arzın hepsinin eşit olması. Yani tüm miktarın dolaşımda olması ve sağlam likidite olması. Bu ikisi zaten şu an mevcut. Bunun üstüne ek olarak da Avalanche'ın yatırımı açıklandı C O K üzerine. Dolayısıyla C O K için şu an olaylar olumlu şekilde gözüküyor. DEX Screener'dan vesaire de baktığımızda da grafik oldukça bullish gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman da bakın dediğim gibi likiditenin kilitli olduğunu görüyoruz. Şimdi likidite kilitli olursa çok belki daha az riskli olduğu için o kadar kazanç getirmeyebilir. Ama en azından sağlam kazanırsınız. Yani şöyle baktığımız zaman Solana üzerindekiler çok fazla fiyatlanmış durumda. üç yüz kırk milyon dolarlık bir market değerine sahip. Şu anki piyasa koşullarında bir meme coin ve AVAX'ın desteklediği bir meme coin için o kadar yüksek bir değer değil bu. Dolayısıyla biraz denenebilir C O K. Bu açıdan ilgi çekici duruyor. Şu an yani meme coin furyası iyice alıp başını gitmiş durumda. Özellikle Solana üzerinde çok farklı meme coin'ler var. Çok farklı yatırım araçları değil artık kumar aracına dönüşmüş bir durum söz konusu. Ama C O K biraz daha özellikle AVAX üzerinde ayağı sağlam basan projelerden. Hani risk getiri olarak meme coin ama riski bir tık daha düşük. En azından likidite kitle olduğu için direkt olarak fiyatın sıfırlanması, batması ihtimali düşük bir ihtimal. Grafik olarak olumlu duruyor. Dolayısıyla şuranın üzerine kaldığı sürece zaten yeni tepeler beklenebilir. Bakın şurası üzerinde kaldığı sürece yeni tepeleri C O K üzerinde bekleyebiliriz. Topluluk olarak da şu özelliğini çok beğendim. Şöyle ekosisteme geldiğimizde Burada topluluğun ürettiği değişik olaylar görüyoruz. Bunlar da Coc'a, Coq tutanlara, tabii ki Avax cüzdan üzerinde Coq tutanlara airdrop olarak verilmiş. Bu çok güzel bir düşünce. Yani bir aslında ekosistem gelişiyor ve bu ekosistemde de Coq sahipliği, Coc'a sahip olmak Avax üzerinde sizi bir adım öne çıkartan unsurlardan oluyor. Çünkü burada baktığınız zaman sizlere mesela airdroplar geliyor vesaire. Yani gelen airdrop'un miktarından ziyade böyle bir olay olması, topluluğun Coc'la beraber büyümeye çalışması, üzerine Avax'ın yatırım yapması, bunların hepsi bu coin'in Avax'la beraber yükselme potansiyelinin olduğu yönünde. Ve şöyle baktığımız zaman da bu meme coin'lere gelelim buradan. Solana'nın meme coin'lerine yakın bir değerlemeye sahip olması beklenebilir. Mesela bir milyar dolar civarı değerleme açısından Coq için mantıklı olabilir. Dolayısıyla üç x dört x benim beklentim Coq'tan bu olur. Bununla ilgili de ona göre bir yatırım yaparım. Yani sonuçta benim amacım ilk başta para kaybetmemek. Ben biraz daha garantici bakıyorum. Sonra Ven'i de inceleyebiliriz. Ven de güzel olarak duruyor. Şu daha altlardan zaten bahsettiğim coinler vardı. Buralar tabii ki riskli olan bölge. Artık insanların daha çok sevdiği bölge. Çünkü on katına, on beş katına da çıkabilir. Aşağıda inebilir. Bunlara ek olarak Twitter'dan takip etmiyorsanız beni Twitter'a bakabilirsiniz. Çünkü şuradan Twitter üzerinden G U I'yi paylaştım. G U I'nin M E X C'de listeleneceğini söyledim. O zaman A P I verisine dayanarak söylemiştim. Ve bu doğru çıktı. M E X C'de listelendi. Böyle olunca da bakın aldığımız yer şurası. sıfır on beşten almıştık. Şu an Coq fiyatı neredeyse altı yedi katına çıktı. Dolayısıyla bu tarz gelişmeleri, güncellemeleri buradan görebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısaca Coc'u açıklamak istedim. Zaten çok fazla bir meme coin üzerinde aşırı analiz yapılacak bir durum söz konusu değil. Topluluğu sağlam, Avax üzerinde geliştirmeler yapıyorlar. Dolayısıyla da güzel bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Çok fazla getiri, yani aşırı böyle yüz kat, iki yüz kat bir getiri sağlamasa bile iki kat bile çok güzel bir getiridir arkadaşlar. Paranız iki katına çıkıyor. Daha ne olsun yani. Ve Coq bunu yapabilecek bir potansiyele sahip. Dolayısıyla benim hoşuma gitti bu proje. Yorumlarda da görmüştüm. O meme coin videosunda çok fazla coin'i incelerken bu arada kaynamıştı. Dolayısıyla ekstradan video yapmak istedim. Şimdilik bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.